Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz bugün Rıfkı hangi topu beğeniyoruz challenge yapıyoruz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba Alya Şeker.
Evet. Biz bugün
Alya Şeker'in de dediği gibi bizim bir e, kuşumuz vardı hatırlarsanız. Adı Rıfkı, soyadı Şeker.
burada.
Alya Şeker'in oyun arkadaşı.
Burada neredesin?
<laughs> Rıfkı Şeker orada. Rıfkı Şeker, sen de arkadaşlarımızla tanışmak ister misin? Alya Şeker.
Merhaba.
Merhabalar arkadaşlar, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Evet arkadaşlar, Alya Şeker'in oyun arkadaşı Rıfkı Şeker.
Bir de bunu bana annem babam yeni aldı.
Evet Alya'cığım. Rıfkı Şeker'le oynamaya hazır mısın? <laughs> Alya Şeker Rıfkı Şeker'i gerçekten çok seviyor arkadaşlar. Evet, hazır mısın Alya Şeker?
Hı. Ne?
Öptü. <laughs> Rıfkı Şeker Alya Şeker'i öptü. Alya'cığım hazır mısınız? Burada oyuncaklarımızdan da anlaşıldığı gibi arkadaşlar, Rıfkı Şeker'le top oynayacağız.
Hazırım. Ay bunu öptü.
Futbol oynayacak Alya Şeker. <laughs> Sevgi pıtırcıkları. Alya Şeker. Merhabalar, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Çok tatlış bu. <laughs> Kızdırdı Rıfkı Şeker'i. Alya Şeker kızdırdı Rıfkı Şeker'i.
Ya uçurdum. Cahil.
Rıfkı Şeker. Merhaba. Rıfkı hazır mısın? Şimdi seninle maç yapacağız.
Hazır değil Rıfkı.
Hadi bakalım Alya Şeker, önce topları seçmesine yardımcı olur musun?
Benimle.
Alya'cığım.
Ne?
<laughs> Şimdi sırasıyla. Hayır öyle değil, öyle değil. Evet. Şimdi Alya'cığım. Şimdi tek tek.
Tamam. Bakma.
Rıfkı Şeker, hazır mısın top oynamaya?
Hazırım.
Alya Şeker çok hazır.
Sen de hazır mısın?
Sen hazır mısın Rıfkı Şeker?
Rıfkı kameranın içine geliyor.
Evet Rıfkı Şeker. Kameranın içerisine giriyorsun Rıfkı. Hadi top beğenelim seninle Rıfkı. Bak. Ablan sana top vermiş bak.
Ee, o,
Burada sekiz numaralı bir beyaz top var.
onu ben vermedim.
Rıfkı bununla oynar mısın Rıfkı?
Onu ben at, ben, ben ona vermedim.
Bak bak bak, burada da bir tane beyaz top var.
Şu çocuk attı onu.
Rıfkıcığım bak, burada beyaz top var. Bak bak bak.
Bu çocuk attı onu.
Cici kuşu bak.
Çocuk kızım.
Bunlarla oynamak istemiyor musun? Rıfkı. Bak burada turuncu bir top var. Bununla oynar mısın Rıfkı? Turuncu bir top var bak burada, oynar mısın bununla? Nereye gidiyorsun sen acaba? Hangisiyle oynayacaksın? Bak burada bir sürü top verdi ablan sana. Seninle oynamak istiyor Rıfkı Şeker. Cici kuşum. Cici kuşum gel bakalım cici kuşum. Sen hiçbir topla oynamak istemiyorsun. Bak bir sürü top aldı ablan sana. Bak turuncu var, beyaz var. Nereye kaçtın?
Gel.
Gel.
Rıfkıcığım peki. Rıfkıcığım peki bu mavi topla oynamak ister misin?
İster.
Rıfkı'nın en sevdiği top mavi top arkadaşlar. Bundan ayrılamıyor Rıfkı. En sevdiği top bu. Bu topla oynamayı çok seviyor. Gel Rıfkı, koş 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 koş. Çıkış çıkış. Gel bakalım, gel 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 gel. Bu top için çıldırıyor arkadaşlar. İstediğiniz topu verin, onlarla oynamıyor. Ama bu mavi topu gördüğünde bu mavi topla çok güzel oynuyor. Alya'cığım bir at istersen. Bir gol yapsın. Çok kızıyor, çok kızıyor. Topunu aldıklarında çok kızıyor arkadaşlar. Alya Şeker alma topunu ver. Rıfkı'ya ver topunu Alya'cığım. Alya'cığım ver, kızdırma ama. Ver bak nasıl oynuyor. Rıfkı, cici kuşum. Alya Şeker'le böyle top oynuyorlar arkadaşlar.
Gol yap. Hey.
Rıfkı. Gel bu tarafa getir Alya'cığım.
Sen, sen de top.
Topu böyle getirin.
Sen de topsun.
Getir Alya'cığım böyle topu.
Bekle. Rıfkı'yı alayım öyle getir.
Rıfkı. Rıfkı topu aldı koşuyor artık.
Eh!
Sağlara koşuyor Rıfkı. Rıfkı. Cici kuşum.
<laughs>
Alya'cığım böyle bırak topunu. Şurayı açalım.
Seviyorum ben. Bakın biz böyle kuşları seviyoruz.
Alya Şeker çok seviyor. Neredeyse ağzının içine sokacak kuş ya. Çok seviyor. Rıfkı da onu çok seviyor arkadaşlar.
Ay!
Hadi koy bakalım yere topunu. Alya'cığım. Topu düştü, topu düştü. Rıfkı, cici kuşum. Neredesin? Ablanın sırtına çıkmışsın Rıfkı. Nereye nereye gidiyorsun sen ya? Hadi gel. Topun nerede? Alya'cığım top nerede?
Ben de değil.
Rıfkı, top nerede? Kayboldu mu top? Nerede topun? Nerede Alya'cığım top?
Yok.
Rıfkı top nerede? Oluş. Top nerede?
Olmuş değil o.
Top nerede?
Ayıyor ki bunu.
Rıfkı.
Ayıyor ki bunu.
Rıfkı top nerede? Şu an topunu arıyor arkadaşlar. Çok üzüldü. Rıfkı. Top nerede Rıfkı?
Rıfkı'ya böyle toplar verin ama alıştığı toplara başka top vermeyin.
Evet, alıştı toptan, başka topu istemiyor arkadaşlar.
Çünkü kuşlar alıştı, ay, alıştığı toplardan başka birisini istemiyor.
Sadece onlarla oynarlar. Evet, istemiyorlar. Bakın burada bir sürü top var ama bunlarla oynamıyor Rıfkı. Abla bul ne olur diyor topumu diyor.
Ablası saklamış topunu ya.
Hayır, ben de değildi bu.
Nasıl sevindi. Yanlışlıkla cebine düşmüş.
Hayır, hayır ben bunu buraya koymadım.
Rıfkı mı koydu yoksa?
Hayır.
Aşkım.
<laughs>
Aşkım. Rıfkıcığım. Rıfkı hadi koy yere top oynasın Alya'cığım. Arkadaşlarımız da görsün nasıl top oynuyor Rıfkı. Rıfkı topunu alsın mı? Bu kız topunu alsın mı senin? Topunu aldı topunu. Topunu aldı Rıfkı.
Hepsi sahiplendi, alamazsın.
Bırak bakalım Alya'cığım alabilecek mi topunu?
<laughs>
Rıfkı gel bakalım. Bunları çekelim buradan. Buradan çekelim ki alabilsin topunu.
Evet. Ama yerinde duramıyor anne.
Rıfkı. Hadi gol at bakalım hadi.
Rıfkı, Rıfkı.
Hadi at. Top burada, top burada. Koş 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 koş. Koş Rıfkı koş. Hadi bir tane daha gol at hadi. Hadi Rıfkı koş. Koş Rıfkı koş. Bu tarafa bu tarafa gel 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 gel. Hadi Rıfkı. Hadi Rıfkı koş. Yakala topu. Yakala topu yakala. Gol. Bir tane daha gol. Rıfkı bir tane daha gol attı Rıfkı.
Biliyor musunuz?
Efendim Alya Şeker?
Bazen kuşlar ishal olabiliyor. O yüzden başka yem verebiliyorsunuz.
Evet, onların vitaminleri var arkadaşlar. Hasta olabiliyorlar.
Eski yem, eski yemleri vermiyorsunuz.
Hadi gel. Evet, bayat yem vermiyoruz onlara.
Bir de kuşların kuşlar, kuşlarınızı yıkayabiliyorsunuz.
Ne oldu Rıfkı? Evet, kuşlar yıkanabiliyor arkadaşlar.
Evet. Duşta falan yıkanmanıza gerek yok.
Rıfkı. Evet.
Duşta yıkıyorsunuz o kadar.
Arkadaşlar bizim kuşumuz konuşabiliyor ayrıca.
Evet.
Onu da ayrı bir videoda çekeceğiz size.
Evet.
Rıfkı konuşabiliyor. Evet, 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 evet. Evet Rıfkıcığım.
Rıfkıcık.
Onu da farklı bir videoda Alya Şeker'le tekrardan çekeceğiz değil mi Alya'cığım? Hadi top oyna. Top oyna ablanla hadi. Top oyna. Hani topun nerede? Topun nerede?
<laughs>
Nerede top Rıfkı? Rıfkı top nerede?
Burada.
Hadi al fırlat yine.
Burada.
Dur ablası dur.
Burada.
Dur bakalım fırlatsın yine topu. Bir görelim tekrardan. Fırlat. Rıfkı topu fırlat. Fırlat topu. Alya'cığım tut avucunda.
Tamam.
Fırlat Rıfkı. Hadi. Ablanın avucundaki topu fırlat.
Alya'cığım bir dakika. Hadi fırlat.
Kalemizi bozdu.
Konsantresini bozma. Hadi. Rıfkı al topu abladan. Getir topu, top oynayalım hadi. Hadi Rıfkı. Al topu abladan.
Aldı.
Evet aldı. Aferin sana.
Ama benim yardımımla aldı.
Evet Alya Şeker biraz yardım etti.
Nereye yine? Yine nereye gidiyorsun?
Rıfkı burada oynamayı daha çok seviyor.
Hey.
Halının üstünde oynamak istemiyor. Gel bakalım Rıfkı gel. Gel bak burada oyna gel tamam. Al bıraktım sana topu. Hadi koş.
Kaleyi de oraya koyalım o zaman.
Koş. Koş Rıfkı hadi. Koş Rıfkı. Aşkım hadi koş. Koş Rıfkı koş.
Kaleye de koyduk bir tane.
Kale koymana gerek yok Alya'cığım. Burada kaleyi sevmiyor. Burada daha çok koşmayı seviyor.
Hmm.
Topuyla. Rıfkı. Hadi top nerede Rıfkı? Nerede top?
Kendisinde ya. Kandırmayın çocuğu.
Top nerede? Nerede top? Rıfkı top peşinde koca gün koşuyor arkadaşlar. Çok seviyor topunu. Gel bakalım Rıfkı gel. Aldık topunu. Topunu aldığın zaman çok sinirleniyor ayrıca. Alya'cığım. Koyalım istersen.
<laughs>
Yakala Rıfkı. Getir. Getir topunu, top oynayalım hadi. Getir topunu.
Ben oynayacağım onunla top.
Tamam sen oyna Alya'cığım.
Nereye? Neredesin ya?
Hadi getir topunu. Rıfkı getir topu. Koş.
Bir de ben şöyle dönebiliyorum.
Rıfkıcığım topunu aldım. Topun şu anda elimde. Bakalım elimden nasıl alabileceksin?
Evet.
Şu an avucumun içinde Rıfkıcığım. Arkadaşlar topu sektirebiliyor Rıfkı. Bakın şimdi avucumu açacağım.
Evet.
Ve topun burada Rıfkıcığım. Bakalım nasıl alacaksın? Bakın tutuyorum şu anda. Bakın nasıl fırlattı, gördünüz mü arkadaşlar?
Gördünüz mü? Ben size demiştim.
Evet. Şimdi bakın nasıl fırlatacak topu. Elimden alabilmek için uğraşıyor şu anda. Uğraşıyor, uğraşıyor arkadaşlar. Alya'cığım bir dakika konsantresini bozma. Topuna odaklansın. Hadi Rıfkı alabilirsin topunu. Hadi Rıfkı.
Güveniyorum sana Rıfkı.
Bak ablan da güveniyor sana. Hadi al bakalım topu elimden. Fırlat. Rıfkı, Rıfkı, Rıfkı. Başarabilirsin Rıfkı. Hadi bakalım. Rıfkı.
Hadi bir daha fırlat.
Şimdi fırlattığım zaman alkışlayacağım.
Fırlat topu. Fırlat. Fırlat topu. Aferin sana Rıfkı. Harikasın. Hadi bakalım bırak. Bırak Alya'cığım biraz top oynasın. Nasıl oynuyorsun? Rıfkı topunu alıyorum. Rıfkı. Gol!
Ama yanlış yaptım.
Rıfkı gol attı. Rıfkı gol attı. Rıfkıcığım dur gel. Gel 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 gel. Koş hadi. Hadi topun arkasından koş bakalım hadi.
Rıfkı, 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 Rıfkı.
Rıfkı hadi bir tane daha gol at bakalım. Hadi Rıfkı. Rıfkı bu tarafta kale gel. Gel gel Rıfkı gel. Hadi Rıfkı. Getir topu getir. Hadi Rıfkı. Hadi Rıfkı getir topu. Kaleye geçtin Rıfkı. Buraya gel. Hadi gel.
Masamı ısırıyorsun yerde.
Rıfkı koş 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 koş.
Masamı ısırıyor az önce.
Koş hadi. Evet Alya Şekeri masasında ısırıyor. Hadi Rıfkı. Koş. Hadi bir gol daha at bakalım hadi.
Süs yapıştırdım.
Kaleye geçiyorsun. Rıfkı nereye gitti Rıfkı?
<laughs>
Rıfkı nereye gidiyorsun? Hadi. Alya'cığım. Ama gol atmasına engel olma hadi. At bir tane daha gol. Hadi Rıfkı.
Rıfkış, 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 rıfkış. Rıfkış nereye?
Hadi Rıfkı. <laughs>
Rıfkış.
Alya'cığım yanıltma.
Rıfkış kazan.
Rıfkış kazandı. Rıfkış'ı zorla kazandırdım. Hadi Rıfkı kendin at.
Kendi atalım.
Topu aldın nereye gidiyorsun Rıfkı?
Ne?
Rıfkı topu aldın nereye gidiyorsun?
Hangi elinde?
Rıfkı koş. Getir topu Rıfkı. Getir bakalım getir.
Getir top oynayalım seninle Rıfkı.
Hadi getir ablana top oynayın hadi.
Ee, nereye?
Rıfkı dolabın altına kaçtı topun.
Gel.
<laughs> Dolabın altına giriyor çıkıyor.
Gardım, gardırobun altına gir.
Topu nereye giderse Rıfkı oraya gidiyor ya.
Rıfkı topundan ayrılamıyor.
Asla ayrılamıyor arkadaşlar.
Hayır. Hayır Rıfkı.
Sabah sporunu bile topuyla yapıyor.
Hayır Rıfkı. Hayır Rıfkı.
Rıfkış.
Hayır. Buradan çıkmak yasaklandı.
Koş Rıfkı koş, topun gitti. Dolabın altına girdin Rıfkı.
Ben alırım onu.
Kendisi alıyor Alya'cığım, baksana hiç korkmadan dolabın altına girdi aldı.
Buradan çıkış yasak.
Çıkışları abla kapattı. Rıfkı gel. Hadi gel top oynayalım Rıfkı. Hadi getir topunu. Getir topunu. Yine dolabın altına girdin.
Ben alırım.
Rıfkı neredesin?
Evet.
Rıfkı ablan seni kolay çıkartıyor.
Bu top. Top işte çıkıyor.
Çıkarttın mı Alya'cığım?
Çıkmadı, bekleyin. Şunu alayım.
Hadi gel.
Çık.
Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuzun da sonuna geldik.
Evet sonunda.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın.
Evet.
Bizlere ücretsiz destek olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Alya Şeker ve Rıfkı'dan sizlere kocaman öpücükler.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Hadi Rıfkı Şeker, görüşmek üzere de arkadaşlarımıza.
Öpücük attırdım anasını.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.